Memleketimizin yoğun gündeminde vakit ayırıp buraya lütfettiğiniz için teşekkür ederim. Öncelikle son günlerde olan e, müteessif olaylardan dolayı hayatlarını kaybeden şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına ve tüm milletimize de başsağlığı diliyorum. Allah herkese sabır versin. Bugün otomobil kiralama sektöründe Türkiye'nin yaklaşık elli yıllık bir mazisi var. Intercity olarak da biz yirmi dördüncü yılımıza girdik. Ama filo kiralamayı Intercity ilk başlatmıştır diyebiliyoruz. Bugün yaklaşık iki yüz yirmi bin arabalık bir toplam pazarda biz yüzde on beşin biraz üstünde bir rakamla açık ara liderliğimizi devam ettirmekteyiz. Bu konularda biz kendimizi sadece araç sayımızda değil, hizmetle de lider olarak gördüğümüz için performansımızı artırarak devam ettiriyoruz. Malumunuz biz iki bin sekiz yılında Japonya'nın en büyük grubu Mitsubishi ile bir ortaklık yaptık. Ve Mitsubishi grubu beş yüz elli milyar dolarlık toplam cirosuyla neredeyse bizim ülkemizin cirosunun, milli hasılamızın yarısı kadar bir rakamla Japonya'nın en büyük grubu olarak biz de mutlu bir ortak olarak devam etmekte. Kısaca rakamlarımız bizim şöyle. Biz iki bin on dört yılını yaklaşık otuz üç bin arabayla kapattık. Şu anda kırk bin araba civarındayız. Ee, ve iki bin on altıda önümüzdeki senede elli bin arabanın üstünde bir rakamla seneyi kapatmayı düşünüyoruz. Bu rakamlar bizim kiradaki araçlarımızdır. Yani bu araçlardan fatura kesiyoruz müşterilerimize. Bir alttaki sırada gördüğünüz gibi senede aşağı yukarı aylık bin taneye yakın araba alıyoruz. Ama bu rakam artarak gidiyor. Bu sene bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüze geldi. Her ay aldığımız yeni araba sayısı. Bu rakamlardan ortalama araçlara baktığınızda bu sene bir milyar liralık bir yatırım yaptık. Intercity'nin araç filosunu büyüterekten. Aktif toplamımız yaklaşık iki buçuk milyar liraya geldi. Bir önceki slaytta gördüğünüz gibi Forbes'un yaptığı araştırmaya göre biz bu sene Türkiye'deki doksan beşinci büyük firmayız. Aktif büyüklüğü itibariyle. Bu seneki ciromuz bir milyar lirayı geçiyor. Bu K D V'den bağımsız bir rakam. Çalışan sayımız da dört yüzü geçti. dört bin civarında orta büyük boy müşterimiz var. Yani her ay dört binden fazla müşteriye biz fatura kesiyoruz. Burası Türkiye'nin e, otomobil merkezi olsun istedik biz. Otomobille alakalı her şey. Otomobil demek araba kullanmak demek, araba kullanmak sokakta araba kullanmak demek, trafik demek, trafik kazası demek, trafik kazasından ortaya çıkan kayıplar demek, otomobil ticareti demek, motor sporları demek, gençlerin eğitilmesi demek, otomobille alakalı tarihe baktığınızda bir otomobil müzesi demek ve böylece gidiyor. Bu saydıklarımızın hepsini şu anda yaptık. Pistin başında şu arka tarafta start finish düzlüğünün başına Bütün şampiyonada örnek seçilen Dünya Rallycross Şampiyonası için hibrit bir pist yaptık. Bir buçuk kilometre toplam alanı olan ama yarısı asfalt, yarısı topraktan oluşan örnek bir pist. Bu geçen sene ilk defa burada Dünya Rallycross Şampiyonası düzenlememize rağmen tüm şampiyona içindeki en başarılı pist ve organizasyon seçildi. F I A bunu en yenilikçi adım olarak geçen sene anons etti ve bu sene iki üç tane daha Formula bir pisti, Hockenheim bir tanesi, bu işi yapmaya başladı. Bir, bir yol açtık. Şu anda içinde bulunduğumuz Porsche Driving Center'ı yaptık. Ee, otomobil sporlarının detaylarını vereceğim, müzeyi vereceğim, akademiyi vereceğim ve otopazarını anlatacağım. Biz bütün bunlara bugüne kadar yüz on milyon lira para harcadık. Bir diğer yaptığımız ve bizim çok gurur duyduğumuz işimiz de İnternetsiz Sürüş Akademisi. Resmi rakamlara göre geçen sene Türkiye'de on altı bin kişi trafik kazalarında öldü. Yaralanan ve daha sonra hastada, hastanede ölenlerin sayısı bunun da üstünde. Bu akademide biz Alman Yol Güvenlik Vakfı ile beraber bir müfredat geliştirdik. Eğitmen arkadaşlarımız altı ay boyunca Almanlar tarafından eğitildi ki onlar zaten eğitilmiş arkadaşlarımızdı. Şimdi yılda kırk beş bin kişiye güvenli sürüş dersi veriyoruz. Sabahtan akşama bir gün sürüyor bu. Oraya çok güzel bir yatırım yapıldı. Asfaltın altında bir sürü mekanizma ve teknoloji yatıyor. Hem teorisiyle hem pratiğiyle sabahtan akşama aldığınız tam bir gün eğitimle hakikaten ya biz bugüne kadar araba kullanmıyormuşuz dedirteceğiniz bir eğitimden geçiyorsunuz. Ee, Avrupa'daki altı Porsche merkezinden biri olan Porsche Driving Center sürüş merkezi. Bunu Alman Porsche firmasıyla direkt biz gerçekleştirdik. Ortak yatırımımızdır. Burası yıl boyunca açıktır. Her yılın yüz günü Alman e, firma Porsche dünyanın değişik ülkelerinden buraya misafirlerini getirmekte. E, onlara burada eğitim, gösteri ve diğer çalışmalarını yaptırmakta. Aşağıda görmüş olduğunuz arabalarımızı kullandırmakta. Ve onun dışında kalan günlerde biz e, bunu ülkemizdeki misafirlere ve müşterilere kullandırmaktayız. Yani kaza maza yapmadan aldığınız formatta beğenmedim, rengini tutmadım, çok benzin yakıyor, karım beğenmedi, kocam beğenmedi, getirin. Sorgusuz sualsiz o arabayı bir başka arabayla değiştiriyoruz. Bu garanti Türkiye'de ilk defa veriliyor ve onu da biz veriyoruz.
Çok tebrik ediyoruz hepinizi. Ayağınıza sağlık geldiğiniz için. Büyük bir planımız vardı. Burayı yeniden Türkiye'nin otomobil merkezine dönüştürmek ki daha önce olmamıştı. Bunun için birkaç seviye plan yaptık. Bir tanesi motorsporların yeniden canlanması. Diğeri trafik terörüne karşı bir sürüş okulunun ve eğitim merkezinin oluşması. Ve onun dışında uluslararası aktivitelerinde yeniden Türkiye'ye gelmesi. <clears throat> Biz de İstanbul Park'ın içinde Türkiye'nin değil Avrupa'nın en büyük otopazarını açaraktan buna bir çare olmaya karar verdik. İPOP diye kısaca söylediğimiz İstanbul Park Otopazarı Tuzla'ya ve İstanbul'a ve hatta Türkiye'ye kazandırdığımız hakikaten önemli bir tesis oldu. Burası üç yüz altmış beş gün açık, herkesin araba alıp satabileceği, direkt ticaretin olacağı çok yalın bir iş yeri. Kısaca şöyle özetlemek lazım. elli tane dükkan var, elli tane bayi ve galeri var arkamda gördüğünüz. Bu elli tane dükkan kendi önlerine koydukları binlerce arabaları kendileri direkt satıyorlar. Şu gördüğümüz büyük alan vatandaşımızın kendi arabasını getirip kendi kendine sergileyeceği, başında duracağı, istediği fiyata satacağı, yanındaki komşusuyla takas yapacağı, onu alıp bunu satacağı açık bir alışveriş imkanı. Eğer bu arabasını satarken alan kişi kredi almak istiyorsa burada bankalarımız var. Bankalar ona kredi ve finansman da sağlayacak. Lastik değiştirecekse, bakım yaptıracaksa, e, temizlik yaptıracaksa, otokuaför yaptıracaksa, ne yaptıracaksa yaptırsın, bütün burada bunların hepsinin alt kademeleri hazır. Buraya gelen vatandaş bu yedi bin arabadan oluşan koca otoparkın içinde muhakkak alacak veya satacak birini bulacaktır. on beş gün boyunca kullandınız, binlerce kilometre yaptınız ama kaza yapmadan, bozmadan, bir yerinden bir parça düşürmeden hiçbir neden göstermeksizin geri getirip iade edebiliyorsunuz. İstanbul Park'ın tamamı dediğim gibi iki bin iki yüz dönümlük bir büyüklükte. Bu otopazarını kurduğumuz yer onun sadece otuzda biri olan yetmiş dönümlük bir otopark. İstanbul Park pistinde bu sene bir sürü dünya şampiyonamız var. Bir sürü yerel yarışlarımız var. En önemlisi üç dört Ekim'de Dünya Rallycross Şampiyonası var. Geçen sene birincisini düzenlemiştik. Bu sene ikincisini yapıyoruz. Ama esas seneye Mart ayında bizim düzenlediğimiz üç tane marka kupası başlayacak. Renault Clio kupası, Caterham yarış arabaları kupası ve Porsche e, kupası. Bunlar da Türkiye'de bugüne kadar yapılmış aynı anda başlayacak en büyük yarış organizasyonu. Ama tabii bütün motor sporlarının en tepesinde Formula bir vardır. Biz de Formula biri tekrar Türkiye'ye getirmek için gerekli çalışmalarımızı yaptık. Formula birin başındaki Bernie Ecclestone'la son zamanda yeniden görüştük. O da Türkiye'ye gelmek için çok olumlu ve istekli olduğunu tekrar ifade etti.
Operasyonla alakalı aramızdaki tüm detayları hallettik. Nihai kararın hükümet tarafından verilmesini bekliyoruz. O da seçimden sonraya Kasım'a kaldı. İnşallah uluslararası alanda Türkiye'yi tanıtmak için çok önemli bir enstrüman Formula bir. Sadece araba yarışı, sadece çok hızlı giden arabaların bir arada bulunduğu bir aktivitede görmemek lazım. bir milyon insanın televizyonlardan canlı seyrettiği, on beş gün boyunca yarış öncesi, yarış sonrası o ülke, o şehirle alakalı milyonlarca haberin yapıldığı çok önemli bir fırsat.